Selam herkese. Bugün hep birlikte zeytinyağlı sarma yapacağız. Ben biraz daha bol yapacağım ama size açıklamalarda daha uygun ölçülerde vereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi size kaşıkla ölçü vereceğim. Şöyle bir normal yemek kaşığı. 1, 2, 3, 4, şöyle 5 kaşık böyle büyük yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Şöyle 3 adet orta boy soğan doğramıştık. Onları koyacağım şimdi. Evet, soğanlarımızı bir 10 dakika kadar kavurduk. Şimdi bir çay bardağı kuş üzümünü ıslatmıştım. Onu koyacağım. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bazıları hiç sevmiyor, bazıları da az seviyor. Benim en çok sevdiğim sarma bu şekilde kuş üzümlü zeytinyağlı. Bir kere alıştım, bir daha bırakamıyorum. Şimdi baharatlarını da atalım. Ben göz kararı atacağım bunları ama bir çay kaşığı tarçın atabilirsiniz.
Yine biraz acı olsun diye karabiber. Bence çok yakışıyor ve bunu birazcık daha fazla, 1,5 çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Nane. Birazcık renk versin diye zencefil koyacağım. Pardon. Zerdeçal. Baharatlarımız da biraz aromasını çıkartsın. Bir de benim için zaten çok olduğu için 1, 2, 3, 4 çay kaşığı şeker atıyorum. İsterseniz 4 küp şeker atabilirsiniz. Evet, kuş üzümü baharatlarla birlikte soğanlarımı kavurduktan sonra şimdi pirincimi atabilirim. Burada 3 su bardağı sıcak suda bekletilmiş, yıkanmış pirincim var. Dediğim gibi ben biraz fazla yapacağım ama size daha küçük ölçülerde vereceğim. Şimdi sıcak suyumuzu ekleyebiliriz. Sıcak suyumu da bu şekilde bir bardakla, şöyle ölçü bardağıyla yapacağım. Zaten pirincimi de bu bardakla ölçmüştüm.
Evet, 3 su bardağı pirince 3 su bardağı da su koydum. Şimdi en son tuzunu atalım. 4 çay kaşığı şeker koymuştuk. 4 çay kaşığı da tuz koyacağım. Son kez karıştırıp kapağını kapatacağım. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Pilav gibi tamamen pişmesinin gereği yok. Zaten sarma yapacağız. Evet, şimdi ben pilavımı soğuttum. Başka bir kaba aldım. Ve üstüne bir bağ dereotu, bir bağ da maydanoz koyacağım. Onu da karıştıracağım. İç harcımız da hazır. Biraz yeşilliği fazla oldu sanki ama olsun. Size vereceğim ölçüler bunun yarısı kadar olacak. Şimdi ben size en kolay sarabileceğiniz sarmayı saracağım. Püf noktasıyla göstereyim ben size. Ben buna alıştıktan sonra bir daha bunsuz saramadım. Yapraklarım bayağı ince. Şimdi yaprağımızın damarlı kısmını alıyoruz.
Şöyle bir dolu tatlı kaşığı harcımdan koyuyorum. İncecik yayıyorum. Şimdi böyle bir tur kapattım. Bir tur da yanlardan kapattım. Şimdi bu poşeti şöyle tutuyorum. Parmaklarımı şöyle şu şekilde en dibe sıkıca getiriyorum. Ve üsttekini ileriye doğru hoppa sardım. Evet, bu tarafı açılmış. Şimdi tekrardan deneyelim. Şimdi şöyle bir yaprak. Damarları yine ön tarafta. Yine bir kaşık iç alıyorum. Şimdi üstünü kapatıyorum. Yanlardan kapatıyorum. Ve tekrar şu ön taraftakini arkaya doğru getiriyorum. Parmaklarımı içeriye sıkıştırıyorum. Ve yukarıya doğru çekiyorum. Şöyle göstereyim. Hem incecik oluyor hem çok kolay oluyor gerçekten. Bunsuz ben bunu da göstereyim. Şöyle belki işte bir bakliyatın poşeti olur, buzdolabı poşeti olur, fark etmez. Onlarla böyle düzgün bir şekilde tek kat olacak şekilde keserseniz eğer çok rahat yapabilirsiniz.
Evet, artık son iki içim bitti. Şöyle koyayım. Yapraklarım çok ince, arada bir dağılıyorlar. Evet, artık bitirdik. Şimdi bunları bir güzel tenceremize dizelim. Pişirmeye başlayalım. Evet. Teşekkür ederim Taci'm, benim için dizdim bunları. Şimdi ben de limonlarını koyayım.
Rica ederim Büşra'cığım. Oo, koy koy koy.
Şimdi üstüne kapak kapatacağım. Şu tabak oh, çok iyi oldu. Tam üstünü kapattım. Şimdi sıcak su koyacağım. Ben bunu göz kararı koyuyorum. Yani şu şekilde. Tabağa koyduktan sonra eğer tabaktan gözüküyorsa şu yanlardan benim için yeterlidir.
Evet, şu anda yeterli. Üzerini kapattım. Altını da kıstık. Evet, şimdi altını da kıstık. Pişmeye bırakıyoruz. Evet, sarmalarımız hazır şimdi. 45 dakika 1 saate yakın pişirdik. Suyun durumuna göre siz bakarsınız tekrardan. Kontrollü mutlaka bakın.
Bakalım şunlara. Oh, mis mis.
Size de şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.